Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün pastane usulü pizza yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, ben tezgahıma dört bardak un boşalttım. yirmi beş gram maya, bu kırk gram mayaların yarısını koyacağız. Ilık suyla bunu hafiften un karıştırarak bunu suyumuzla şu şekilde karıştıralım. Mayamızı suyun içinde iyice eritelim. Buraya yarım yemek kaşığı tuz boşaltacağım. Yaklaşık on iki gram civarlarında bir tuz kullanacağım. Yarım çay bardağı şeker. Yaklaşık kırk ile elli gram arasında bir şeker kullanacağım buna. Yarım çay bardağı da ayçiçek yağı kullanacağım. Ve şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Bu unun kalitesine göre değişiyor. Yaklaşık iki su bardağı su boşaltacağım. Evet, unumuz toplam iki su bardağı su yiyor. Bu unun kalitesine göre değişiyor. Eğer unumuz kuvvetliyse iki bardak, eğer un kuvvetli değilse bir buçuk bardak civarında su yeterli geliyor. Hamurumuz biraz yumuşak olacak. Normal poğaça hamuru gibi sert yoğurmayacağım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurdum. Bu şekilde hamurumuz elimize ve tezgahımıza yapışmayacak vaziyette iyice çalıştıralım. Evet, daha sonra hamurumuzu tezgahımı hafiften ayçiçek yağıyla yağlayıp hamurumu şimdi burada toplayacağım. Evet, hamurumuzu şu şekilde toplayıp yaklaşık bir beş dakika hamurumu tezgahımda dinlendirdikten sonra tepsimin altına ben yağlı kağıt serdim. Şimdi hamurumuzu işleyelim. Eğer tepsimize yağlı kağıt koymazsak tepsimizin altını ayçiçek yağıyla yağlayalım arkadaşlar. Yapışabilir.
Evet. Şimdi bunları toplam yüz gram gelecek civarlarda şu şekilde pazılayacağım. Bundan yaklaşık sekiz dokuz tane pizzamız çıkacak. Evet, aynı eşit şekilde hamurlarımızı bu şekilde yuvarlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pazılama işimiz bitti. Bu ürünümüzü bir gene aynı şekilde beş dakika dinlendirdikten sonra bu şekilde ortasını parmaklarımızın ucuyla yavaş yavaş açalım. Evet, gördüğünüz gibi parmaklarımızın ucuyla bunları yavaş yavaş açalım. Şimdi yumurta sarısıyla bunların üstlerini hafiften şu şekilde yağlayacağım. Hamurumuzu dinlenmesine dikkat edelim. Yoksa hamurumuzu bu şekilde açamayız, dinlenmiş hamuru. Hamurumuz dinlendikten sonra açalım bu şekilde. Ve bunların üstlerini bu şekilde yumurta sarısıyla yağlayalım. Evet, yağlama işlemim bitti. Şu anda bu şekilde ben bir garnitür hazırladım. Bunu siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunun içine biraz domates, biraz biber, biraz salam, biraz sosis attım. Kaşarını da fırınıma attıktan sonra, yarısını pişirdikten sonra attım. Şimdi bu ürünümüzü fırına seksen dereceye on beş dakika mayalandırmaya atacağız. Evet, şimdi üzerlerine eşit vaziyette ürünlerimin malzemesini koydum. Bu tamamen isteğe bağlı. Siz bunun içine mantar da koyabilirsiniz. Sucuk da koyabilirsiniz. Tamamen gördüğünüz gibi şu anda ürünümü. Şimdi ben bunu fırınıma seksen dereceye bir on beş dakika mayalandırmaya atıyorum. Evet, şimdi ürünümü mayalandırmaya atacağım. Evet, gördüğünüz gibi mayalandırma işlemi bitti. Şimdi bunun derecesini yüz seksen yüz seksen beş arasına yaklaşık on iki dakika vereceğim. on iki dakika ile on beş dakika arası vereceğim. Çünkü üstünün kaşarını koyacağım ondan sonra. Evet, şu anda on iki dakika doldu. Fırınımın, evet, gördüğünüz gibi şimdi üzerlerine sonradan kaşarlarını döküyorum. Bunu bir on on beş dakikada pişireceğim.
Bunu bu şekilde yapmamın sebebi, eğer kaşarlarını atmadan önce atarsam kaşarları fırının üstünde yanacaktır. Buna dikkat edelim. Evet, şu anda tekrar ürünümü bir on iki dakikada pişirmeye attım. Evet, şu anda ürünüm pişti. Şu anda gördüğünüz gibi gerçekten on numara pizzam oldu. Bu tamamen orijinal pastane pizzası. Evet, pizzamı gördünüz arkadaşlar. Evet, şu anda pizzamın ben sunumunu hazırlayacağım. Kendim şu şekilde dörde keseceğim. Bunu herkes kolay bir şekilde yapabilir. Gördüğünüz gibi pizzamı arkadaşlar. Şimdiden yapan arkadaşlara afiyet olsun. Abone desteği verirseniz de sevinirim arkadaşlar. Tekrar başka bir üründe buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.